Gerçekten iyi bir uygulama olmuş, güzel bir şey. Daha öncesi beyazdı ama şimdi kırmızı bir şey daha getirilmiş. Gerçekten çok güzel olmuş. Hayırlı olsun inşallah, vatandaşlar da buna, sürücülerimiz de riayet ederler diye umuyoruz inşallah. Yani şu anda tabii ki etmeyenler var ama da genelde edenlerimiz de var. İnşallah bundan sonra daha da iyi ederler diye düşünüyoruz inşallah. Daha dikkat çekici, daha kırmızı, daha şey olmuş, belirgin olmuş. Gördüğünüz gibi tekrar da duruyorlar işte. İnşallah bu şekilde devam eder. Devletimiz sağ olsun, uygulamayı uygulayan arkadaşlar, başkanımız, işte İçişleri Bakanlarımız sağ olsunlar. Gerçekten güzel bir şey olmuş, çalışma olmuş. Sizler de sağ olun çalışmalarınızdan dolayı. Hayırlısı olur inşallah.